Merhaba, Turkcell Global Bilgi R P A teknolojisinin ana bileşenlerini tanımış olduk. Bu senaryomuzda robotumuz, klasör içerisine bırakılan T X T uzantılı dosyayı açtıktan sonra içindeki bilgileri kopyalayacak ve ardından ilgili kişiye uygulama üzerinden mail atarak görevini tamamlayacaktır. Senaryomuzun ilk adımına Folder InfoGet aktivitesiyle başlıyoruz. Aktivitenin Folder Path satırına işlem yapılacak klasörün yolunu yani path'ini yazıyoruz. Bir klasörün path'ini alabilmek için klasörü açıp adres satırını kopyalamanız yeterli olacaktır. Diğer bir yöntem ise klasöre bir kez tıkladıktan sonra Shift tuşu, ardından sağ klik yaparak Copy as Path ile klasörün ya da herhangi bir dosyanın path'ini alabilirsiniz. Bu yöntemi kullandığınızda kopyalama işlemi tırnak içerisinde olacaktır. Bu şekilde yazmanız durumunda robot hata alacaktır. Eğer çift tırnak kullanacaksanız path'in içerisindeki slash'lerin çift slash yapılması önemlidir. Tırnak içerisinde kullanmadan yazmanız durumunda ise buna gerek kalmayacaktır. Input bölümündeki folder path satırına ilgili klasörün path'ini yazıyoruz. Output bölümünde ise alınan bilgilerin arka planda tutulabilmesi için bir değişken yani variable tanımlıyoruz. Tasarımını yaptığınız senaryolarda alınan bilgilerin sabit olmaması, sürekli değişmesi nedeniyle bu bilgilerin saklanabilmesi ve daha sonra kullanılabilmesi için değişken yani variable tanımlamaları oldukça önemlidir. Folder InfoGet aktivitesinin output satırında kullanabilmek için iki adet değişken yani new variable ekliyoruz ve bu değişkenlere Türkçe karakter kullanmadan isim vermeyi unutmuyoruz. Değişkenlerden biri yüklenen dosyanın path'ini yani dosya yolunu, diğeri ise klasörün içerisindeki dosya sayısını alacaktır. Böylelikle klasörün içerisindeki dosya sayısını ve en son yüklenen dosyanın path'ini arka planda saklamış olacağız. Senaryomuzun ilerleyen adımlarında bu bilgiler fazlasıyla işimize yarayacaktır. Son olarak aktivitenin output bölümünden tanımladığımız değişkenleri seçerek işlemlerimize devam ediyoruz. İkinci adımda Greeter aktivitesini kullanarak kontrol noktası ekliyoruz. Bu aktivite belirtilen sayısal bir verinin veya değişkenin bir değerden büyük olup olmadığını kontrol eder. Bu kontrol noktasının amacı klasörün içerisinde dosya kalmamışsa senaryonun end'e bağlanmasını yani sonlanmasını sağlayacaktır. First value satırına dosya sayısı için oluşturduğumuz değişkeni, second value satırına da kontrol etmesi için sıfır değerini yazıyoruz. Değişken içerisindeki sayı sıfırdan büyükse akış devam edecek, büyük değilse akış sonlanacaktır.
Üçüncü adımda App Start aktivitesini kullanıyoruz. Folder Info Get aktivitesiyle değişkene aldığımız T X T uzantılı dosyanın path bilgisini App Start aktivitesiyle açıyoruz. Aktivitenin içerisinde yer alan AppPath satırına dosya değişkeninin adını beta ve beta içerisinde yazıyoruz. Bir değişkeni input satırına yazarken beta içerisinde yazılması çok önemlidir. Aksi takdirde robot değişkeni bulamayıp hata alacaktır. Alt G R S tuşlarına basarak beta işareti yapabilirsiniz. Dördüncü adımda Global Key Press aktivitesini kullanıyoruz. Aktivitenin element satırından Pick elementi tıklıyoruz ve Element Picker tablosuna ulaşıyoruz. İşlem yapacağımız alan uygulama penceresi olduğu için element sorgusunun yapılması ve doğru elementin tanımlanması gerekmektedir. Element Picker tablosundan Pick butonuna basıyoruz ve pick alacağımız alanı mouse yardımıyla belirliyoruz. Belirleme işlemi tamamlandıktan sonra klavyeden kontrol tuşuna basıyoruz. Hemen ardından istemiş olduğumuz elementin alınıp alınmadığını anlamak için test butonuna basıyoruz. Sistem bir element bulunduğunu gösteriyorsa ve kırmızı olan çerçeve sarı renge dönmüşse OK ve tekrar OK tuşuna basıyoruz. Text satırına açılan dosyadaki bilginin tamamını seçebilmek için kontrol A komutunu yazıp OK butonuna basarak aktiviteyi kaydediyoruz. Beşinci adımda yine Global Key Press aktivitesini kullanıyoruz. Bir önceki adımda yaptığımız işlemlerin aynısını tekrar ediyoruz. Element Picker tablosundan Pick butonuna basıyoruz ve pick alacağımız alanı mouse yardımıyla belirliyoruz. Belirleme işlemi tamamlandıktan sonra klavyeden kontrol tuşuna basıyoruz. Hemen ardından istemiş olduğumuz elementin alınıp alınmadığını anlamak için test butonuna basıyoruz. Sistem bir element bulunduğunu gösteriyorsa ve kırmızı olan çerçeve sarı renge dönmüşse OK ve tekrar OK tuşuna basıyoruz. Text satırına açılan dosyadaki bilginin tamamını kopyalayabilmek için kontrol C komutunu yazıp OK butonuna basarak aktiviteyi kaydediyoruz. Altıncı adımda Global Mouse Double Click aktivitesini kullanıyoruz. İstediğimiz bilgileri kopyaladıktan sonra mail uygulamasını açabiliriz. Masa üstünde bulunan posta uygulamasının elementini Element Picker tablosundan Pick butonuna basarak ve pick alacağımız alanı mouse yardımıyla belirliyoruz. Bu adımda robotun elementi ararken hata almaması adına küçük bir bekleme süresi vermemiz gerekebilir. Delay satırına milisaniye cinsinden bin yazdığımızda aktivitenin işlem yapması için bir saniyelik bekleme süresi vermiş oluruz. Bu süre isteğe ve senaryonun ihtiyacına göre arttırılabilir. Yedinci adımda Global Mouse Click aktivitesini kullanıyoruz.
Mail uygulamasını açtıktan sonra yeni posta elementine aynı yöntemle tıklıyoruz. Element Picker tablosundan Pick butonuna basıyoruz ve pick alacağımız alanı mouse yardımıyla belirliyoruz. Belirleme işlemi tamamlandıktan sonra klavyeden kontrol tuşuna basıyoruz. Test butonuna bastıktan sonra eğer bir elementten fazla bulunduysa Element Picker tablosundan uygun olan value satırını seçip tekrar test ediyoruz. Kırmızı olan çerçeve sarı renge dönmüşse OK ve tekrar OK tuşuna basıp ardından aktiviteyi kaydediyoruz. Bu adımda da robotun elementi bulmasında süreyle ilgili bir gecikme yaşanmaması için bir saniyelik bekleme süresi verebiliriz. sekizinci adımda Element Value Set aktivitesini kullanıyoruz. Yeni posta iletisini açtıktan hemen sonra mail göndermek istediğimiz kişinin mail adresini kime satırına yazıyoruz. Element Picker tablosundan Pick butonuna basıyoruz ve pick alacağımız alanı mouse yardımıyla belirliyoruz. Belirleme işlemi tamamlandıktan sonra klavyeden kontrol tuşuna basıyoruz. Hemen ardından istemiş olduğumuz elementin alınıp alınmadığını anlamak için test butonuna basıyoruz. Sistem bir element bulunduğunu gösteriyorsa ve kırmızı olan çerçeve sarı renge dönmüşse OK ve tekrar OK tuşuna basıyoruz. Value satırına mail adresini çift tırnak içerisinde yazıp OK tuşuna basarak aktiviteyi kaydediyoruz. Dokuzuncu adımda Element Value Set aktivitesini kullanıyoruz. Mail adresini yazdıktan sonra konu satırına mailin subject'ini yazıyoruz. Element Picker tablosundan Pick butonuna basıyoruz ve pick alacağımız alanı mouse yardımıyla belirliyoruz. Belirleme işlemi tamamlandıktan sonra klavyeden kontrol tuşuna basıyoruz. Hemen ardından istemiş olduğumuz elementin alınıp alınmadığını anlamak için test butonuna basıyoruz. Sistem bir element bulunduğunu gösteriyorsa ve kırmızı olan çerçeve sarı renge dönmüşse OK ve tekrar OK tuşuna basıyoruz. Value satırına mailin subject'ini çift tırnak içerisinde yazıp OK tuşuna basarak aktiviteyi kaydediyoruz. onuncu adımda Global Key Press aktivitesi kullanıyoruz. Element Picker tablosundan Pick butonuna basıyoruz ve pick alacağımız alanı mouse yardımıyla belirliyoruz. Belirleme işlemi tamamlandıktan sonra klavyeden kontrol tuşuna basıyoruz. Hemen ardından istemiş olduğumuz elementin alınıp alınmadığını anlamak için test butonuna basıyoruz. Sistem bir element bulunduğunu gösteriyorsa ve kırmızı olan çerçeve sarı renge dönmüşse OK ve tekrar OK tuşuna basıyoruz. Mailin subject'ini yazdıktan sonra mailin gövdesine ulaşabilmek için süslü parantez içerisinde tab klavye komutunu yazıyoruz. Birden fazla tab komutu kullanmak istiyorsanız ekranda görmüş olduğunuz şekilde yazabilirsiniz.
on birinci adımda Global Key Press aktivitesini kullanıyoruz. Element Picker tablosundan Pick butonuna basıyoruz ve pick alacağımız alanı mouse yardımıyla belirliyoruz. Belirleme işlemi tamamlandıktan sonra klavyeden kontrol tuşuna basıyoruz. Hemen ardından istemiş olduğumuz elementin alınıp alınmadığını anlamak için test butonuna basıyoruz. Sistem bir element bulunduğunu gösteriyorsa ve kırmızı olan çerçeve sarı renge dönmüşse OK ve tekrar OK tuşuna basıyoruz. Tab komutuyla mailin gövdesine indikten hemen sonra göndermek istediğimiz iletiyi çift tırnak içerisinde yazıyoruz. on ikinci adımda Global Key Press aktivitesini kullanıyoruz. İletimizi yazdıktan sonra iki alt satıra inmek için süslü parantez içerisinde Enter klavye komutunu yazıyoruz. Element Picker tablosundan Pick butonuna basıyoruz ve pick alacağımız alanı mouse yardımıyla belirliyoruz. Belirleme işlemi tamamlandıktan sonra klavyeden kontrol tuşuna basıyoruz. Hemen ardından istemiş olduğumuz elementin alınıp alınmadığını anlamak için test butonuna basıyoruz. Sistem bir element bulunduğunu gösteriyorsa ve kırmızı olan çerçeve sarı renge dönmüşse OK ve tekrar OK tuşuna basıyoruz. Daha fazla Enter yapmak istiyorsanız bu sayıyı değiştirebilirsiniz. on üçüncü adımda da Global Key Press aktivitesini kullanıyoruz. Element Picker tablosundan Pick butonuna basıyoruz ve pick alacağımız alanı mouse yardımıyla belirliyoruz. Belirleme işlemi tamamlandıktan sonra klavyeden kontrol tuşuna basıyoruz. Hemen ardından istemiş olduğumuz elementin alınıp alınmadığını anlamak için test butonuna basıyoruz. Sistem bir element bulunduğunu gösteriyorsa ve kırmızı olan çerçeve sarı renge dönmüşse OK ve tekrar OK tuşuna basıyoruz. Beşinci adımda T X T dosyası içerisinden panoya kopyaladığımız bilgiyi yapıştırmak için kontrol V komutunu kullanıyoruz. Arkadaşlar, Global Key Press aktivitesiyle klavye komutlarını senaryolarınızda kullanabilirsiniz. on dördüncü adımda Global Mouse Click aktivitesini kullanıyoruz. Element Picker tablosundan Pick butonuna basıyoruz ve pick alacağımız alanı mouse yardımıyla belirliyoruz. Belirleme işlemi tamamlandıktan sonra klavyeden kontrol tuşuna basıyoruz. Test butonuna bastıktan sonra eğer bir elementten fazla bulunduysa Element Picker tablosundan uygun olan value satırını seçip tekrar test ediyoruz. Kırmızı olan çerçeve sarı renge dönmüşse OK ve tekrar OK tuşuna basıp ardından aktiviteyi kaydediyoruz. on beşinci adımda Kill Process aktivitesini kullanıyoruz. Açmış olduğumuz T X T dosyasının uygulama adını name satırına yazarak dosyayı kapatıyoruz.
on altıncı adımda ise File Delete aktivitesini kullanıyoruz. Mail gönderme işlemi başarıyla tamamlandıktan sonra File Path satırına Folder Info Get aktivitesiyle aldığımız dosya path'inin yer aldığı değişkeni yazıp dosyayı klasörden siliyoruz. Senaryomuzun tasarım aşamalarını, kullandığımız aktiviteleri ve nelere dikkat etmemiz gerektiğini hep birlikte öğrendik. Tasarım sırasında çalışmamızı kaydetmeyi kesinlikle unutmuyoruz. Ayrıca kullandığımız aktivitelerin hangi adımda kullanıldığını ve hangi işlemi yaptığını hatırlatması açısından Türkçe karakter kullanmadan isimlendirilmesi önemlidir. Şimdi de robotumuzun nasıl çalıştığını görelim.